Gösteririn adına kaşımıyorum yarasını.
Sen de kendime sponsor çekeceğim de yeter artık.
Şarkılarda dinlemedin yaşadığımın yarasını.
Ha ben alırım ya sponsor.
Felek sokar burnunu her işime, ama ben de onun koparacağım kafasını.
Ha, bıraktım gene.
Sokak sokak belalar, bizde fazla uzun sürmez inan çocuk vedalar.
Yaptım. Bayağı tuttum he.
Adım yazar zabıtlarda, meleklerim hep ağlar. Beş dakika kalamazsın benimle bir tenada. Bir derenin dibindeyim ben, olduğum o yerdeyim.
Lan oğlum öldüm lan. Lan hop.
Yetiştirdiğim umutlarım müebbetlik bir haldeyim.
Hayır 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 hayır. Beni, beni arkadan beni arkadan git ya.
Yalan dökmez gözyaşını, siler bende mermileri.
Sen bana
Anneciğim sen üzülme, oğlun tanır her birini.
Salak amına kodum sana.
Lan çık şuradan.
sen bana
Gidenler mi dönmez, dönmesin. Namussuzun saçına ak düşmez, bu böyledir. Sevdiklerim öldü, kötü hislerim ölmez.
Olsun olur olsun.
İster beni benden,
Oy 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 oy
Bire.
ister geri vermez.
oy oy oy.
Cezalar paketlerden ağır, berat yağmur olur özgürlüğün üzerine yar.
Ha? Helal.
Benim dostum için, annem için dileklerim var. Doğruların gözle görülmeyen kardeşleri var. Bizimle olmasın mermilerin patır patır. on dört adım ve ranzalar kardeşleri hatırlatır. Yapıştırıp içteki nası çık güzel yarınları.
Kimin üstüne zıplama atıyor?
Kustum birer birer bende bende kalan anıları. Avukatı ben yakaladım, hayat sana oynar oyun.
Vaz vazgeçtim. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Abi
Ha bak bu sefer ben tutuyorum Ahmet.
Bedelinden korkmadım hiç eğme boyun.
Tut onu oradan.
Felsefesi on üçünden beridir bu böyle oğlum.
Ya Ahmet.
Yapamadıklarım bütün yaptıklarına gölge olur. On senedir döktürürüm illegali kayıtlarım. Tüfeklerim, mermilerim, küfürlerim. Ayıplamam içimdeki uşak karışıp gitti bir kayıplara. Bu dünyada yenilmedim, bu da geçsin kayıtlara. Gider mermimişim gibi bütün hedeflere rast. Aradığın kibar çocuk bizim burada bulunmaz. Dostlarım, ailem ve emanetim sarsılmaz. Bugün fazla içtim emmi, gönül gözüm ayılmaz. Kaç kere öldüm Azrail dedi bu sayılmaz. Geleceğe umudum yok, yarınsa dünden az. Kendimle yetiştirdim sekiz saksı bir teras. Silahlar ihanet etmez, hislerim yanılmaz. Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine. Kurtuluşum yok, aldım bir tutsak ya sana.
Lan ya aga gel çıktın F beşten ya ya oğlum var ya yani şimdi.
Vallahi F beşteyim şu anda.
Abi F beşteysen bak gel beni ciddiyle.
Yemin et kayıt alıyorum, bekle.
Has.